Hanımefendiler, beyefendiler, iyi hafta sonları. Bugün 17 Şubat 2024 Cumartesi ve saat 1'e yaklaşıyor, 12.59. Herkese sağlıklı, huzurlu bir hafta sonu dilerim. Çok kısa ve çok hızlı bir şekilde piyasalara dair bir video olacak bu. Burada ondan sonraki videoda da daha geniş hisse senetlerini taradığımız bir şey olacak. Oraya geçiş yapacağız. Dolar TL tarafına baktığımızda dolar TL tarafında görmüş olduğunuz gibi zaten göstergelerde bütün göstergeler üzerinde hareket ediyor. Borsa İstanbul. Bu arada reflüden dolayı sesimde sıkıntı oluyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Bu yıla başladı 18'li seviyeler üzerinden istikrarlı bir şekilde 28'li seviyelerden itibaren istikrarlı bir şekilde 33'lere doğru bir hareket söz konusu ki bu hareket aşağı salınacak bir hareket gibi de değil. Ekonomik şartlar zaten bize bunu söylüyor. Gram ons altın tarafına baktığımız zaman ons altın tarafındaki o düzeltme, o baskılanma durumu devam ediyor. Amerikan borsalarındaki yükseliş de devam ediyor. Dolayısıyla buranın bir miktar daha baskılı kalacağını öngörebiliriz. Burada en kritik nokta şurayı geçen hafta da söylemiştim. 2005 seviyesi çok güçlü bir destek burası, direnç burası, destek burası pardon. Bu destek aynı zamanda Bollinger Bandı'na da tekabül etmiş. Bir altına sarması 1984 evet görülmüş. Arkasından tekrar 2013'lü seviyelerden kapatmış. Önümüzdeki hafta bu en yüksek gördüğü nokta kaçmış? 2032, 2032, 2033'ün üstüne atması lazım ki yeniden toparlandı ve şu hareket yukarı doğru evrildi diyebilirim ama bana şurası çok da öyle olmayacak, biraz daha salacakmış gibi, en azından 1950 seviyeler görülecekmiş gibi geliyor. Dolayısıyla ons tarafında biraz beklentimizin biraz aşağıda olması lazım ama ons dediğim gibi yukarıda tutacak olan da dolar TL kurundan bahsediyoruz. Altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman altın gümüş rasyosu altından yana dönmüş. Altın güçlü, gümüş zayıf seyrediyor şu anda. Darphane altınına baktığımızda darphane altını zaten stabile bir rutine bağladı. Şu anda bu seviyeleri korumaya çalışıyor. Aşağıda 22.14, bu düzeltmeyi de düşündüğümüzde 22.50'lere kadar belki şöyle burası yukarı gidip burada bir buluşup buradan tekrar yukarı gitme çabası içinde olabilir. Geçelim Borsa İstanbul BIST 100 endeksine. Endeks için geçen hafta da konuşmuştuk buraya. Kritik noktalara çok yaklaştık. Bu noktalardan ne olacak, nereye gideceğiz diye bakacağız. Şimdi 2024 yılının birinci direnç noktasında R1 noktası 9300'lü seviyelerde olduğunu görüyoruz ve biz bunu 9300'lü seviyeleri bu hafta 9306 olarak gördük. Buraya bir dokunduk. Şimdi bundan sonraki hareketin devamı için aslında her şey bakın çok güzel, yemyeşil. Bütün EMA'ların üzerinde seyrediyoruz. Orta vade baktığımızda bizi kıracak, bizi dökecek herhangi bir şey yok. Bu yolun yukarı 9300'ler sonrasında da 11.000'ler seviyesine gideceğini gösteriyor. Fakat bir düzeltme hareketi gelecek mi gelmeyecek mi? Önemli olan konulardan bir tanesi bu. Çünkü önümüzde çok güçlü bir direnç noktası 9300'lü seviyeleri görüyoruz. 9300 seviyelerini şöyle de bir hemen şeyden bakalım. Onu atladım. Dolar bazlı baktığımızda. Dolar bazlı baktığımızda da aslında bakın buradaki de yeşil, sıkıntı yok. Bütün EMA'ların üzerindeyiz. Ve de crosslar yukarı doğru gidiyor. Buradaki temas noktamız da 301 seviyesi. 301 seviyesine temas etmedik ama 299'dan geri döndük. 299.29'dan geri döndük. Ne kadar geri dönmüşüz? 2 puanlık bir geri dönüş söz konusu. Dolayısıyla burada da bir dolar bazlı da bir direnci söz konusu. Aynı zamanda bu direnç Bollinger Bandı'na da tekabül ediyor. Dolayısıyla bir düzeltme sinyali üretiyor. Buraya bir dikkat etmek, dikkat kesilmek lazım. Bu düzeltme hareketi çok güçlü bir düzeltme hareketi mi olur? Bence çok olmaz çünkü bütün indikatörler Borsa İstanbul'un yukarı doğru evrileceğini söylüyor. Devam edeceğini, trendin yukarı doğru olduğunu söylüyor. Böyle şey bazında baktığımızda yine burası dolar bazlı bir görünüm. Bu hafta gene 3.02'lik bir şey hedefi var. Dolar hedefi var. Dolar bazlı hedefi var. Onun üstünde Bollinger Bandı üzerinden baktığımızda da 3.04'ü görüyoruz. Yani 3.02, 3.04 seviyelerinde baktığımızda hemen çarpalım bunu. Mevcut dolar kuruyla çarpalım. Dolar TL 30.85, 30.85 çarpı 3.04 diyelim. M 9300'lü, 9378'li seviyelere falan tekabül ediyor. Yani şöyle buradaki noktalamaya bakmayın, 93 değil o. 9378, 9374'lü seviyelere tekabül ediyor TL bazında baktığımızda. Dolayısıyla buraya doğru bir sıçrama, 9300'ün üzerine bir sıçrama olup burada malı boşaltıp buradan tekrar aşağı doğru çekilebilir. Senaryolarımdan, aklımdan geçen konulardan bir tanesi bu ve aynı zamanda VİOP'ta kapanışların da olduğu, yani 19'u galiba kapanışların olması lazım. Önümüzdeki haftanın bence şey taraflarından TEB çok güçlü halde long'da kalmaya, iş yatırımın ve birkaç tane şirketin, bankanın da Ekside olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu dengelenmenin, bu konsolidasyonun nerede olacağını önümüzdeki hafta belirleyecek. Ters bir hafta olabilir bizim için. Burayı en azından bilip biraz daha nakitli girmek bu haftaya çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu dolardan Türk lirasına çekelim yine ve Türk lirası bazında neler bizi göz şey yapıyor. Şuraya şimdi daha şunu kaldıralım. Fiyat notunu şuradan koyalım. Tamam. 9362 seviyesi bu önümüzdeki, bak aynı şeye tekabül ediyor zaten. Baktığımız dolar bazlı 68 hesaplamalara göre 78 çok büyük, 62-78 çok büyük bir farklılık yok. Şu R2 seviyesi bu ayın Şubat ayının en güçlü direnç noktalarından biri olarak duruyor. Onun üzerinde Bollinger Bandı'nda 9481'i görüyoruz. Bollinger Bandı'nın üst seviyesi. Yeniden buraya gidip işte dediğim gibi buradan bir boşaltma söz konusu olabilir ya da buradan rutine bağlayabilir. Şimdi böyle de bir şey söz konusu. Şurada yaptığı gibi ben şurası da çok önemli bir şey gösterge. Bakın böyle aynı çıkmış, aynı tepeyi burada. Sonra buralarda oyalanarak, yani güçlü tutarak gidebildiği zirveye kadar gitmeye çalışmış. Bu gidebildiği zirve ne olur burada? Burası olur. Yani 10.000'li seviyelere kadar, belki Mart ayında 10.000'li seviyelere kadar sürme çabası içinde de olabilir. Çünkü ne? Mart'ta da seçim var. Seçime kadar bu bölgeyi korurlarsa şayet şu Mart güçlü bir şeyle girerlerse bu moral motivasyon hükümetin şeyi açısından da bir şey farklı bir durum olur. Dolayısıyla karmaşık bir dönem, bilinmeyenleri çok fazla. Seçime doğru gidiyoruz. Acaba ne olacak? Bizi çok etkiler mi buradaki durum? Acaba hükümet burada farklı alternatifleri çalışıp borsayı zinde tutmak, ayakta tutmak için çaba gösterip bunu 10.000'lere kadar taşır mı? Bunu önümüzdeki hafta şuradaki şey söyleyecek bize. 9360'ın üzerinde kalmak durumu söyleyecek. Ya da çok keskin, çok sert bir şey çıkartıp işte bilmem ne istifa etti, şöyle oldu, böyle oldu, bir çok böyle agresif bir şey çıkartıp çok sert o düzeltmeyi kendi içinde belki bir hafta içinde de yapabilirler. O düzeltmenin de 8900'ler, hatta şuradaki Bollinger Bandı kaçmış, 8800'lere kadar da olabilir. Yani çok sert çat diye aşağıya, hatırlarsanız piston kırıldı muhabbeti vardı. Birden %4'lük, 4,5'luk, 5'lik bir aşağı salınım bu Türk borsasında bunun olmaması gibi bir ihtimal yok zaten. Dolayısıyla böyle bir şey yapıp kaldıkları yerden o boşalttıkları tüm malı çevirip, çünkü aynı zamanda burada şey de söz konusu, bir sonraki videoda ona değineceğim.
Bilançoların dönemi ve bilançolarda enflasyon muhasebesine göre kağıtlar da değişiyor artık. Yani kağıtların değişme süreci de denk gelecek bunun içine. Çok böyle egzantrik bir Şubat ayının sonlarını yaşayacağız burada. Temkinli olmakta fayda var. Biraz daha kısıp haftalık bazda bakalım. Haftalık bazda baktığımızda da bakın burada o 3 günlük 4 günlük düzeltmesini kendi içinde yapmış. Tekrar yukarı çıkmış. Yani tekrar şey yapıp. Burada da Bollinger alt bantı haftalıkta neredeymiş? 8900. Yani 8900 lira. Hatta şuradaki şeyin Ichimoku'nun bulutunun şeylerine, temas noktalarına kadar belki hareketlenme, düşüş yaşanabilir. Bunu normal karşılamak lazım. Bunun da dediğim gibi göstergesi şu, bunun üzerinde kalmak, bu 9300'ün üzerinde kalmak, kapatmak birkaç gün daha, sonrasına bakıp dikkatli bir şekilde yola devam etmek. 9 dakika olmuş. Geçen hafta bazı kağıtlar bulup onları sizinle paylaşmıştım. Onların performanslarına bakalım. Anadolu Isuzu demiştik. Haftalık bazda baktığımızda Anadolu Isuzu'ya bize ne söylemiş? Anadolu Isuzu şöyle başlamış haftaya. 70 açılışı 78'ler civarındaymış. Aşağı doğru bir göstermişler. Sonra bir tepelemişler R3'e 82'yi gösterip ondan sonra stabil şekilde 78.90'da kapatmışlar şeyi Anadolu Isuzu'yu. Selçuk Ecza'ya bakalım. Selçuk Ecza da haftaya şurada başlamıştı. Tepede başlamıştı aslında. 64 ile açmıştı. Aşağı doğru saldırıp şuralar 61'lere kadar gidip oradan tekrar bakın şu 65-66'lık seviyelere kadar getirdiler. Burada da bakalım ne kadar bir kar marjı varmış şurada. Şuradan alıp şuradan satılaymış Selçuk Ecza'da. %8'lik bir potansiyel görünüyor baktığımızda. Pekala geçelim Alka Kağıt. Alka Kağıt hafta sonuna %10'la kapatmış. Alka Kağıt'ın başlangıcı şuradaydı. Onu da aşağı sürmüşler ki bütün kağıtlar aşağı doğru sürüldü. Çok güzel bir şekilde şuradan alan bir abi buradan satmış olsaydı %17'lik bir kar potansiyeline sahipmiş. Barma da aynı kağıt şeyi yiyenlerden, dayağı yiyenlerden. Barma içinde bakalım şöyle. %18'lik potansiyelde burada şuradan alıp burada sattığımız zaman %18'lik potansiyel. Çelebi'yi vurdular. Kanadını kırdılar. Çelebi de zaten şuradan bir aşağı aynı dayağı yedi. Tekrar yukarı çektiler. Tekrar aşağı. Çelebi'deki durumda şu anda burada bir tutunmuş fakat Gidecek. İhlas Ev Aletleri 2 gerideymiş. 10 hafta başlangıcına bakalım. Hesaplasın. Şurada başlamış haftaya. Şurada. 3.07'de başlamış. Kaçta? 3.20'de kapatmış. Allah bereket versin. 3.7'ye giderken de 2.98'de görmüş. Çok güzel. 2.98'den şöyle geldiğimizde %13, %15'lik de kar bırakmış. Invest, hemen artık hesaplamaları yapmayacağım. Invest'e bakalım. Invest demiştik. Şurada başlamış haftaya. Soluksuz çok düşmeden Invest Holding yukarı gitmiş. Cansa'ya bakalım. Haftaya başlangıç noktası Cansa'nın şurası. Şurada başlamış. 176 ile başlamış Cansa OHAY. Cansa şuradan başlamış. Şöyle. Ve sükse yapmış bayağı bildiğiniz. Cansa %28 görüyorum hesaplama. Biraz daha bir tık yukarısı var, aşağıda öyle. %28, %25'lik bir potansiyel oluşturmuş. Aşağı doğru gidiyor böyle, neyse yani fena bir şey olmamış. Ortalamaya baktığımızda %10, %12'lik bir marja tekabül ediyor. Eğer böyle bir portföy oluşturmuş olsaydık. Sende ne var? Ben Anadolu Isuzu Selçuk Ecza devam ediyorum. Çelebi Holding radarımdaydı. Onu mecbur şuralarda bir yerde elden çıkarttım. Böyle bir durum söz konusu. Teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda yeni haftanın güllerini belirlemeye çalışacağız. Bakalım orada tekrar görüşür, konuşuruz. Herkes kendine iyi baksın. Kalın sağlıcakla.